Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. 11 Eylül 2023'te okulların açılmasına birkaç gün kala Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Anadolu Ajansı'nın konuğu oldu ve okullarla ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Bu açıklamaların bazıları yeni gelecek, bu sürprizlerin bazıları öğrencileri üzecek, bazıları velileri üzecek, bazıları sevindirecek, bazıları çok şaşırtacak. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Ne gibi yenilikler varmış? Yeni dönemde okullarda sizleri neler bekliyor? Çok şaşırtıcı sürpriz ve bir o kadar da sizleri belki heyecanlandıracak, belki üzecek değişikliklere gelin hep birlikte bir göz atalım. İlk önce Milli Eğitim Bakanı dedi ki ders öncesi öğrencilere fiziksel aktivite yapılacak. Ne demek yani? Okullara yazı gönderdik dedi. 81 ilin valiliğine yazı yazdık. Yakında bu yazılar okullara gelecek. İlkokul, ortaokul ve tüm liseleri kapsayacak. Ne demek bu hocam? Sabah ya da öğlenciyseniz, sabahçıysanız, öğlenciyseniz okula geldiğinizde derse başlamadan önce kültür fizik hareketleri yapacaksınız. Bu konuyu çok önemsiyorum. Milli Eğitim Bakanı'nın sözlerini aynen size aktarmak istiyorum. Biz genelgemizde kamuoyunda hemen hemen herkesin şikayetçi olduğu başta obezite, yani çocuklarımızın ve gençlerimizin hareketsizliğini gündemimize alarak valiliklerimize, il müdürlüklerimizden çocuklarımıza sabah ders başlamadan önce kendi imkanları ölçüsünde bir fiziksel aktivite organizasyonu yapmalarını istedik. Yani 15-20 dakikalık, çocukları da yormadan, şöyle düşünün. Çocuk servisten iniyor, derse giriyor, eve dönüyor, bilgisayarın başında oturuyor. Tamamen gün içinde 300-500 dahi adım atmadan günü tamamlayan çocuklarımız var. Obezite ve dijital bağımlılık önümüzdeki dönem en önemli problemlerden birisi. Yani ekonomik açıdan da sağlık açısından da öyle. Sonrasında ortaya çıkarabildiği sağlık problemleri ve onun sağlık bütçesine yükleyeceği yükü düşündüğümüzde ben bunu önemsiyorum. Dolayısıyla diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı okullara, çocuklar okula geldiğinde derse başlamadan önce 15-20 dakika işte kolunuzu kaldır, ayağınızı kaldır, zıpla, hopla, 1-2 koş vesaire vesaire. 15-20 dakikalık kültür, fizik, jimnastik hareketleriyle sizi okula alacaklar ve derse öyle başlatacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni planı bu şekilde. Bir diğer yeniliklerden bir tanesi, Milli Eğitim Bakanı diyor ki okul bahçelerini oyun alanına çevireceğiz diyor. Geleneksel çocuk oyunları dediğimiz oyunların oynanabileceği alanlar oluşturacağız okul bahçelerinde. Eskiden zil çaldığında öğrenciler bahçeye koşardı. Şimdi de zil çalınca öğrenciler o oyun alanlarından birini kapmak için, orada bir yer bulmak için, orada oyun oynamak için bahçeye sevinçle, neşeyle koşacak diyor. Okul bahçelerine yeni yeni oyun alanlarının geleceğini söylüyor Milli Eğitim Bakanı. Bir diğer önemli Değişiklik nedir diye bakacak olursak, sosyal etkinlikler çeşitlenecek. Öğrencilerin okulda sosyal sorumluluk projelerine katılmasının önü açılacak. Sosyal etkinlik yaptığında bir okulda öğrenci e-okula işlenecek. Hocam ne demek bu sosyal etkinlik diyebilirsiniz. Örneğin bir işte yaşlı bakım evi ziyareti, huzur evi ziyareti, şehit ailesi ziyareti, buna benzer işte fakirlerin ziyareti, yaşlıların ziyareti gibi her türlü sosyal sorumluluk projelerinde öğrenciler görev alacaklar ve bu e-okula işlenecek. Daha sonra öğrenciler katılmış oldukları bu sosyal etkinliklerden not alacak dedi Milli Eğitim Bakanı. Devam edelim. Velilerin okul ziyaretlerine bir düzenleme getirilecek. Milli Eğitim Bakanı dedi ki okullara veliler geliyor, işte sınıfın kapısını çalıyor. Hocam bir dakika görüşebilir miyiz diyor. Ya da okulun koridorlarında dolaşıyor, öğretmen arıyor. Bundan sonra buna son vereceğiz diyor. Bakın bu çok önemli bir değişiklik aslında. Veli evden sabah çıkıp ya da öğlen çıkıp ben okula gideyim de bir öğretmenle görüşeyim diyemeyecek. Nasıl olacak peki? Randevu sistemi oluşacak. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki veliler okuldan randevu alacak. Bununla ilgili yakında okullar velileri, öğrencileri bilgilendirecek ya da bir çizelge hazırlayacak, paylaşacak. Mesela diyecek ki öğrenciyle velisi birbiriyle ya da veliyle öğretmen arasında anlaşacak. İşte çarşamba günü atıyorum 3. ders saat işte 10 ile 10.30 arasında sizinle görüşebilirim diyecek ve o saatte öğretmen veliyi bekliyor olacak. Dolayısıyla okula gittim ve öğretmeni bulamadım, sınıfa girdim, çıktım, koridorda bekledim gibi bir şey olmayacak ve randevulu bir görüşme sistemi ayarlanacak diyor Milli Eğitim Bakanlığı. En önemli değişikliklerden bir tanesi de cep telefonunu çok sık önümüzdeki süreçte konu edineceğiz artık videolarımıza. Niye? Sınıfta cep telefonu yakalatan yandı artık. Direkt disiplin cezası alacak. Dijital suçlardan sayılacak bu ve disiplin cezası alacak. Milli Eğitim Bakanı diyor ki öğrenciler sınıfa, okula hadi cep telefonu sokacak da mesela ne yapacak biliyor musunuz? Okula geldiğinde okul idaresi bir yer gösterecek onlara. Buraya bırakabilirsiniz. Okul idaresine teslim edecek. Bunun haricinde işte beden eğitimi dersinde, okulun bahçesinde, kantinin önünde, sınıfta, koridorda, şurada, burada, üzerinde, çantasında cep telefonu olan öğrenciye disiplin cezası verilecek. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı çok sıkı tedbirler alınacağını söylüyor. Yine okullarda çok önemli bir yeni dönem. Milli Eğitim Bakanı diyor ki artık öğrencilere devamsızlıktan dolayı af gelmesi şu bu söz konusu değil. Devamsızlık sınırını aşan öğrenci sınıfta kalacak. Zayıf notu olan öğrenci sınıfta kalacak. Bundan sonra öğrenci okula geldiğinde o derste yatsa da uyusa da sınavdan düşük not da alsa, okula gelmese de derse girmese de nasıl olsa ben bu sınıfı bir şekilde geçer, bu okulu bitiririm Düşüncesini kaldıracağız diyor. Sınıfta kalmayı getireceğiz. Devamsızlık sınırını aşan öğrencinin hiç gözünün yaşına bakmadan sınıfta bırakacağız diyor Milli Eğitim Bakanı. Yine seçmeli dersleri değiştirdik diyor. Ne demek istiyor Milli Eğitim Bakanlığı? Örneğin okulda matematik dersi görüyorsunuz, seçmeli olarak da matematik. Okulda Türkçe dersi görüyorsunuz, seçmeli Türkçe. Sosyal görüyorsunuz, seçmeli sosyal. Seçmeli derslerde bu ana dersleri, bu sınav derslerinden ders seçtirmeyeceğiz. Öğrencilerin fiziksel, kültürel, sportif, müzikal becerilerini geliştirecek, onları sosyalleştirecek seçmeli dersler getireceğiz diyor ki getirdiler de bunu. Milli Eğitim Bakanlığı bunu getirdi. Şu anda okullarda uygulanmaya başlayacak önümüzdeki yılda. Açık liseye geçişleri zorlaştıracağız dedi Milli Eğitim Bakanlığı. Açık liseye artık öğrenciler istediği gibi geçemeyecek. Dolayısıyla açık liseye geçiş zorlaştığı için işte özellikle lise öğrencilerinin üniversiteye hazırlık sürecinde öğrencilerin açık liseye geçip daha rahat boş zamanlarını hazırlanarak geçirecekleri dönemde geride kalmış olacak. Dershane ve kurslar dedi ki Milli Eğitim Bakanlığı, öğrencilerin gittiği dershaneler ve kurslar birçoğu kaçak, herhangi bir efendime söyleyeyim kaydı yok. Milli Eğitim Bakanlığı onlara böyle bir izin vermemiş. Dolayısıyla biz bu kaçak olanları kapatacağız dedi. İşte bu durumda Milli Eğitim Bakanlığı'nın dershane ve kursların girişine bir barkod okuma sistemi getireceklerini ve bunu o öğrencileri okuttuklarında onun Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izinli olup olmadıklarını anlayacaklarını söyledi. Neden önemli bu? Şimdi siz gideceksiniz bir dershaneye, kursa yazılacaksınız. Eğer kursun, dershanenin onayı yoksa verdiğiniz para boşa gidebilir. Dolayısıyla onaylı dershane ve kurslar sayesinde işte bu paranız da boşa gitmeden önlenmiş olacak. Evet sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, gördüğünüz gibi randevu sistemi, seçmeli dersler, devamsızlık, sınıfta kalma, cep telefonu, sınıf, okul bahçelerinin oyun alanına çevrilmesi, her gün derse girmeden önce kültür fizik hareketlerinin yapılması gibi birçok yenilik 2023-2024 öğretim yılında 11 Eylül'den sonra sizleri bekliyor olacak. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.